Arkadaşlar, bugün Erzincan'a doğru yol alıyoruz. Mercan'dan sabah başlayan yolculuğumuz Karasu Nehri eşliğinde ve demiryolu eşliğinde devam ediyor. Evet, burada güzel bir köy geçişi vardı. Asma Köprü. Evet, şu aşağıda görmüş olduğunuz Fırat'ın bir kolu Karasu Nehri. Evet, buradan ta Karanlık Kanyon'a kadar gidiyor. Evet, şöyle bakın, etrafı göstereyim. Karayolumuz karşımızda, köprünün öbür tarafında. Şu an ahşap bir asma köprünün üstündeyiz. Evet. Harika bir yer. Su sesi, kuş cıvıltıları, doğada huzur. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Harika bir yer. Sizinle paylaşmak istedim. Evet. Şahane. Suyun sesi insana huzur veriyor. Görüşmek dileğiyle.